Herkese merhabalar. Hastaların sıklıkça sorduğu sorulardan bir tanesi de tüp bebek tedavisinde kullandığımız ilaçlar bize yan etki yapar mı? Aslında şöyle söyleyeyim, bütün ilaçların olumlu etkileri olduğu gibi aslında bir kısımda olumsuz etkileri var. Biz bu ilaçların ciddi sağlık sorunlarına şu anki tıbbi bilgilerle yol açtığını düşünmüyoruz. Şu anki tıbbi veriler diyor ki bu ilaçların uzun dönem hastaya zarar verebilecek etkileri yok. Ama her ilaçta olabileceği gibi lokal yan etkileri veya sistemik yan etkileri bu ilaçların da olabiliyor. Örneğin bir progesteron hormonunu gebeliğin devamı için kullandığımızda eğer enjeksiyon formatı kullanıyorsak hastalar sıklıkla enjeksiyon alanlarında ciddi hassasiyetlerden bahsedebiliyorlar. Hatta zaman zaman vücuda yayılan yaygın kızarıklıklardan bahsedebiliyorlar. Bu noktada şu parantezi açmak gerekiyor. Progesteron hormonu aynı zamanda kadınlarda daha karamsar bir ruh haline sebep olabiliyor. Bunu da hastalara söyleyip hani ya bakın böyle böyle şeyler olabiliyor ama bu gebeliğin devamını sağlayan ana hormon. Bunun da farkında olundan bahsetmek gerekiyor hastaya bu ilaçları verirken. Onun dışında diğer yumurta büyütmek için kullandığımız iğnelerin hepsinin temel özelliği aynı zamanda anabolik olmaları. Yani eğer siz bu iğneleri kullanırken ki özellikle vücut geliştiriciler, profesyonel manada olanlar bu iğnelerin bir kısmını kas yapmak için kullanıyorlar. Ama bunun için uygun beslenme, uygun egzersizleri de yapıyor olmak lazım. Tabii ki de biz bunları bu amaçla kullanmıyoruz. Bu başka bir konu ve bizim alanımızın tamamen dışında, hatta önerilmeyen bir konu. Hastalarımızın da eğer beslenmelerine dikkat etmezlerse bu ilaçları kullanırken bir kısım kilo alabilmeleri mümkün. Dediğim gibi bunlar anabolizan hormonlar. Yani verdiğiniz ilaçların etkisiyle sizin tükettiğiniz gıdalarda belli kontrol sağlanmadıysa bu gıdalardan aldığınız besinleri vücudunuza hızla yapıştırma potansiyeli olan ilaçlar. Bu tabii çok abartılı bir şeyler olduğunu düşünmeyin. Bunlar kalıcı etkiler de değil. Normalde bizim tüp bebekte kullandığımız F S H hormonlarının en uzununun vücutta kalma ömrü yaklaşık otuz altı saat. O yüzden zaten insanlara tekrarlayan dozlarda ilaçlar yapmamız gerekiyor yani. Bir iğneyi bir kez yapıp sonra şu gün gelin yumurta toplamak, toplayalım diyemediğimiz için insanlara bir gün, bir gün, bir gün, bir gün, her gün gerektiğinde kontrol ederek yumurta cevabını göz önüne alarak hormonları tekrarlayan dozlarda yaptırıyoruz. Çünkü bunlar hızla yarılanıp kayboluyorlar. Sıklıkla yaptırdığımız bu F S H hormonunun, yani yumurta büyütmek için kullandığımız hormonlar aslında hastalarda ciddi yan etkiler yapmıyorlar. Kanalda problem olmasın diye ilaç ismi telaffuz etmiyorum. Rekombinant F S H'ların hemen hemen gerçek bir ciddi yan etkisi yok. Sadece iğneye bağlı hassasiyetler olabiliyor.
İçinde L H içeren menopozal ürünlerin ise enjeksiyon alanlarında kısa süreli yanma yaratmak gibi bir etkisi var. Bu da hastadan hastaya ağrının algılanma şekline göre değişebiliyor. Bu da kalıcı bir etki değil. Yumurtalar çatlamasın diye kullandığımız iğnelerse aslında bunların içinde hemen hemen en çok alerji gözlediğimiz iğneler. Ama alerji deyince direkt sizi korkutmasın. Bu gözlediğimiz alerjiler sıklıkla enjeksiyon alanında kızarıklık, kaşıntı veya küçük döküntüler şeklinde olabiliyor. Eğer ki bu ve bundan önce söylediğim durumlardan diğer ilaçlarla ilgili bir sıkıntınız olduysa buna benzer mutlaka hekiminize ulaşmanız gerekiyor. Durum kontrol altında mı değil mi öğrenmeniz gerekiyor. Bunlara sizin değil hekiminizin karar vermesi gerekiyor. Unutmayın ne kadar ciddi yan etkiler olabileceğini. Çünkü maalesef hastalık yok, hasta var. Sizin başka bir normal toplumda gözlenmeyen bir hassasiyetinizden ötürü her ilacın sizde farklı reaksiyonlara sebep olabilme potansiyeli var. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmemek gerekiyor. Dolayısıyla eğer beklenmedik bir sorun yaşadıysanız ilaçla ilgili o vakitte mutlaka sizin tüp bebek uzmanınızla başvurup onun tecrübelerinden faydalanmanız gerekiyor. Umarım kimsenin bu ilaçları kullanmaya gereksinim olmaz ama eğer kullanılması gerekiyorsa da hekiminizin önerilerine uygun olarak kullanın. Olası etkileri de hekiminizle paylaşın ki zamanında yönetilebilsin. Sağlıcakla kalın.